Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde on beş bin like istemiştim sizden. on beş bin like geldi ve biz de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda çok güzel yeni şeyler gelmiş. Ve bugün Brawl Pass almaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, V I P olacağız. V I P olmaya çalışacağız. Sizin yazdığınız şeyleri okudum ve bunun bayağı iyi bir şey olduğunu söylemişsiniz. Biz de alacağız. Bakın umarım güzeldir. Umarım değer yani o kadar elmasa. Ödüllere bakalım. Ne zamandır girmiyorum oyuna. Bu kutular birikmişti. Videoda açarım demiştim. Bunları hızlıca açalım. Bir şey geleceğini de beklemiyorum ama. Yeni savaşçı da gelmiş bu arada arkadaşlar. Surge'ymiş. İsmi çok güzel bir şeye benziyor. Umarım beğenmeyi unutmazsınız bu videoyu da. Bu videoya da on beş bin like istiyorum. on beş bin like atarsanız Brawl Stars kanalda gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bugün güzel şeyler yapacağız. Evet, yine hiçbir şey çıkmadı. Dostum şaşırdık mı? <laughs> Hayır. Arkadaşlar Brawl Pass yüz altmış dokuz elmaslık ve iki yüz kırk dokuzluk var. yüz altmış dokuzluğu alıyoruz arkadaşlar. Öbürünü almayacağım, bunu alacağım. Bir bakalım. Evet, hadi hayırlı olsun. <laughs> Brawl Pass açıldı diyor. Şimdi galiba buna özel ödüller var. Onu nasıl bakacağız? Dostum şimdi sen V I P'sin. Aa bana bak ne geldi bize. Al. Super Ranger Brock. Arkadaşlar hayırlı olsun. <laughs> Bir hayırlı olsun alayım. Evet, bir şey gelecek gibi. Bir şey gelecek hissediyorum. Aa, aksesuar geldi. Aa, Leon düşmanın kafasını karıştırmak için kendi kopyasını oluşturur diyor. Klonlama çıktı. Buna mutlak bakalım. Ama karakter gelmiyor arkadaşlar. Benim istediğim karakter şimdi Surge'yi istiyorum. O en son çıkan var ya, onu almak istiyorum arkadaşlar. Burada nasıl alacağız onu ya? Çok çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Parti manyağı diyor. Eğlence kaynağı Surge. Düşmanlarına isabet ettiğinde dağılan bir enerji içeceği atıyormuş. Güzel arkadaşlar. Bunu da bir gün elbet alacağız. Şimdi biz Leon'a gelelim. Ve Leon'un özel gücünü kullanmaya hazır mıyız? Dostum yapıştır. Kafa karıştırma. Aynen klonlayacağız hadi. Arkadaşlar gidiyoruz. Umarım kazanırız ve özel gücün güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Umarım bomboş bir şey değildir. Yani bence güzel bir şeye benziyor. üç tane kullanım hakkım var. Bir de böyle ifadeler var arkadaşlar. Artık böyle e, ifade de verebiliyoruz. Kullanıyorum abi. Bastım bismillah. <laughs> Oo! Oo! İki tane Leon'um oldu. Abi hemen öldü ama. Dostum onun canı az oluyor. Dur bir daha basacağım şimdi. İki tane daha hakkım var. Aa adamda da var. Sende varsa bizde de var kardeşim. Eee hemen ölüyor arkadaşlar. Bunu çift hesaplaşmada kullanmamız lazım galiba. Kafa karıştırma amacıyla. Evet evet orada kullanacağım. Son bir hakkım daha var, gene kullanacağım bakayım. <laughs> Şu an tam anlayamadım nasıl bir özel güç bu. Uaa! Leon, Leon çok sinirlendi. Vallahi Leon'u kızdırdınız beyler. Ha, görünmezlik açtı. E hadi ben de görünmezim. Leon'ların kapışması çıktı adeta.
E, bir tane daha çıkarayım bakayım. He, arkadaşlar canın o an neyse o canla çıkıyor klon. Tamam çözdüm. E ama kötü bir şey değil he. Abi güzel bir şey, işe yarar. Şimdi oyuna odaklanalım, adamlar kazanacak yoksa. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Geliyorum. <laughs> Kaçın beyler, kaçın aşağıya kaçın. Kaçın, artistlik yapmayın, elmaslar gidebilir. Allah. Bitiyor, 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 bitiyor. Hadi bit, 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 bit. En son bir görünmezlik artistlik yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi Brock'la oynayacağız. Super Ranger Brock. Sonra Leon'a tekrar döneceğiz ve buna bir kere daha bakalım. Şimdi Brock'taki o kostüme bir bakalım. Bence bu kostüm de güzel olacağını düşünüyorum. Brock'la ne zamandır oynamadık ama.
Woo! Let's go.
Woo. Vay Brock. Kostüm yakıyor. Power Rangers'taki değil mi bu?
I'm on top of my game.
Sen sinirliysen biz de sinirliyiz. Sen kızgınsan ben de kızgınım.
Oh yeah. Okay, okay. You got skills.
Ya ben Brock'la oynamayı unutmuşum ya. <laughs> Arkadaşlar ben ne zamandır Brock'la oynamıyorum ama.
On.
Vallahi sinirlendim, geliyorum. Çok sinirli.
You gotta be kidding.
Çok sinirliyim.
You got wrecked. Don't do that.
<laughs> Herkes ifade kullanıyor. Ya oh neyse, oradaki adam gitti. Arkadaşlar Brawl Stars sizin için böyle arada atmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ben bu oyunu seviyorum ya. <laughs> Eğlenceli abi, kötü değil yani. Roblox'ta arada bunu da koymak bence kötü olmuyordur yani. Hep aynı oyun oyun.
Rocket Rain.
Arada farklı oyunlar da eğlenceli oluyor.
No, you didn't.
Ya bak beni çok kızdırdınız, bak çok kızdırdınız beni.
Easy.
Eyvallah kanki. Bizim adamlar çok sağlam. Ben şu an hiç oynayamıyorum herhalde. Ben ne yaptığımı bilmiyorum ki şu an. Uuu. Allah, her yere füze atıyorum şu an. Çok gaza geldim. Çok kızgınlar, çok kızgınlar. Biz de kızgınız. Biz de size kızgınız.
Move those feet to the boombox beat.
Abi o kadar da özel güçte şey yaptık. Bir tanesi değmedi.
Gotta flex.
Biz kazanacağız. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi. Yes. Woo. Aa, yıldız oyuncuyum. Hiç beklemiyordum doğrusu. Evet, Super Ranger Brock on numara arkadaşlar. Kostüm çok yakışmış. Ve onunla oynamaya da ne zamandır olmuştu. Şimdi şuna altınımızı alalım hemen. Altınlarımız önemli.
Ben sekiz biti çok seviyorum. sekiz bit sekiz bit dedim. Siz de arkadaşlar yorumlarda sekiz bit abi çok yavaş, sekiz bit çok kötü yazmışsınız. Evet biraz ağır ama ben sekiz biti seviyorum ya, bilmiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar süper şehir saldırısı niye kapanmış bu? Bu yeni etkinlikte. Bunu gösterecektim size. yirmi saat var diyor. Neyse onu boş ver. Sıcak bölge, bu da yeni galiba. Yeni olanları oynayalım ki hep birlikte bir görelim nasıl bir şeymiş. İlk daha giriyorum, ne olduğunu da bilmiyorum ama. Bölge ele geçirmeye çalışacağız. Dostum sen ondan bölgesini geçeceksin. Tamam anladım. Kırmızı mavi olarak yapacağız.
Don't make me get Nita.
Ben sen dur. Ben bunları bir dalayım arkadaşlar. Dağılın bakayım burada.
Get Nita.
<laughs> Görünmezlik. Vay yine ortalığı ben karıştırdım he. Evet soldan bakın yüzde elli beş yüzde kırk altı. Bölgeyi ele geçirmemiz lazım. Şu anda biz öndeyiz. Biz maviyiz, onlar kırmızı galiba. Hiç hareket etmiyorum, bekliyorum. Arada bayağı bir fark var zaten. Almaları çok zor arkadaşlar. Şu ağzımı açmayayım da. Ay, ay, hayır. Hey, biz kazanacağız. Aa öldüm ama biz kazandık evet. Aa yıldız oyuncu benim abi. Ben de güzel oynuyorum herhalde. Hiç beklemiyordum yani ben kendim çıkacağını. Bu oyun da güzel arkadaşlar ama o şehir saldırısı güzeldi. Onu gösterseydim iyi olacaktı ama. Neyse onu bugün gösteremeyeceğiz maalesef. Evet şimdi asıl yere gidiyoruz arkadaşlar. Burada power gücü olanlar oynayabiliyor. Ve burası gerçekten de proların yeri. Tek başıma giriyorum. <laughs> Dostum gaza geldin. <laughs> Arkadaşlar beni şimdi burada inşallah dövmeyecekler. Ya burada prolar oynuyor, bunu biliyorum. Ben çok iyi oynadığımı zaten iddia etmiyorum ama bakalım nasıl oynayacağız, hadi bakalım. Bu bir. Adam tabi oynamıyor da. Ya şuna sinir, sinir oluyorum ya. Şu kızın o mermisi o kadar uzaktan böyle çok vuruyor ki. Onu görünce gerçekten uyuz oluyorum ama kaçmam lazım. Bak bak iki tane Leon var. Bak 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 görüyor musun bak. Ya bir çekil ya, canım azalttı. Kaçıyoruz. sekiz kişi kalmış. Haydi bakalım. Çıkıyoruz.
Leon in the lead.
<laughs> <laughs> Ay şu an çok komik oynuyorum ya. Onlar birbirlerini yesinler arkadaşlar. Biz bekleyelim. Ya sen nasıl görüyorsun burada olduğumu?
Don't make me get Nita.
Ay kafayı taktı bana.
Leon in the lead.
Leon çok sinirli, yaklaşmayın sakın. Evet, bütün herkes ortada galiba. Bak bunların olduğu yerde. Bak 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 bak. Şuradalar. Aa, burada birisi var. Merhaba. Bak sana diğer Leon'u gönderdim. İki tane Leon'um var. Yok, klon hemen ölüyor arkadaşlar. Güzel ama kafa karıştırmak için belki iyi ama hemen ölüyor, onu söyleyeyim. Ya da ben kullanmasını becerememiş olabilirim. Hadi dostum, buraya gelmeni bekliyorum. Uhu. Oo, panda ya. Panda ya. Dostum ben mi? Evet sensin panda. <laughs> Arkadaşlar panda aha aha. Aha adamı da yedi. Abi. Arkadaşlar çok kötü patladım ya. <laughs> O nasıl öyle güçlü vurabiliyor ki? Ya üçüncü olduk ama neyse arkadaşlar, kötü değildik ya. Büyük kutu açıyoruz. Aha. Poco'ya çıktı. Poco'ya o zaman buna da bir bakalım. Derereret, derereret. Evet, Poco'nun özel gücünü deneyeceğiz şimdi de arkadaşlar. Bölümde yeni gelen her şeye bakalım yani. E, Poco'da da onu bastığımda yanımdakilerin canı hızlıca artacakmış. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, o bayağı iyi. Yanımdakinin canlarını çok hızlı bir şekilde arttırabiliyorum. Takım arkadaşlarıma can basıyorum yani, amaç o. Bas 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 bas. Ah be, adam gitti. Kurtaramadım onu. Aa, peşimi bırak. Evet, tepede E M Z var galiba. E M Z de güçlü bayağı. Poco'nun özel gücü can basma mıydı acaba ya? Onu da hiç bakmadık ha. Evet, can basıyor arkadaşlar. Kaçın.
Bunu da kazanıyoruz. Bunu da kazanıyoruz. Poco'yu özlemişim ama arkadaşlar. Ne zamandır oynamıyorum. Abi yine yıldız oyuncu benim ya. Aslında çok iyi oynamıyorum ama diğerleri galiba çok iyi oynamadıkları için. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar. Yani bu videodan bu kadar. Brawl Stars oynamaya devam edeceğiz. on beş bin like atarsanız yeni bölümünü yeni çekmeye çalışacağım. Çünkü çok fazla seveni var bu oyununda. Evet, Leon gerçekten de çok iyiydi. Klonlama da güzeldi. Fena değildi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.